Merhabalar, hoş geldiniz değerli örgücüler, kıymetli takipçiler. Nasılsınız? Sevgili örgücüler, sizlere bugün çok kolay, çok cici bir şal modeli. Aynı zamanda yelek de yapabilirsiniz. Bunu zincirlerin üzerine yapıp yazlık yelek de yapabilirsiniz. Hem kolay hem gösterişli, şöyle fıstıklı bir şal modeli. Bunu bu şekilde köşeden başlıyorsun. Şuradan başlıyoruz. Aça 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 şöyle şurası boyun ense kısmına gelecek şekilde, şu şekilde sevgili hanımlar, şu şekilde şu sivri yerler öne gelecek şekilde böyle bir şal yapacağız. Simli Alize Angora Gold vardı. Onunla böyle bir miktar yaptım. Şimdi yine Alize Angora Gold'un şöyle güzel tatlı bir pudra rengi var. Ama ekranda rengimiz kendini çok göstermiyor. Tığımda 2 numara 1.75 milim bir tığ. Sizin elinizin yatkın olduğu tığı kullanabilirsiniz. Hemen başlangıcını şu şekilde başlıyoruz. İlk etapta 6 tane zincir çekiyoruz. Zincirimizi sıkılaştırdık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektikten sonra hemen şuradan son zincir değil ikinci zincire kaydırmalı sağlamlaştırdık. Şu ucu da içine örebiliriz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuva içerisine ikili trabzanlar yapacağız hep. Aynı yuva içerisine bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan daha yaptım. Bir trabzan daha yaptım. Burası bir model kenar. 1, 2 zincir çektim. Tekrar ucu da içeri alarak bir trabzan yaptım. Yanına bir trabzan daha yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tekrar 2 trabzan yaptım.
2 trabzan yaptım. Şimdi şöyle bakalım. Şöyle küçük daire oluşturduk. Bu zincir trabzan sayılıyor. 1, 2, 3. 3 tane yuvamız var burada. Hemen ikinci sıraya geçiyorum. 1, 2, 3. Kenarlarda 3 zincir. Burası bizim kenar. 1, 2, 3. 3 trabzan. 1, 2 zincir, aynı yuva içerisine 2 trabzan. Pardon, 3 trabzan. Zaten gözüküyor arkadaşlar. Elimde görüyorsunuz. 3 trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şu aradakini atlıyorum. Aradakini geçiyorum. Diğer sütaşın içerisine 3 trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yaptım. Yine dışarıdan müzik sesi. 1, 2 zincir çektim. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Bu kenarlar hep bu şekilde ilerleyecek. 3 tane trabzan yaptım. Dönüyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, çevirdim. Üçüncü sıramıza geçtik. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir, aynı noktaya 3 trabzan daha yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen şu zincirin tam orta kısmından bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Sütaşıma geçtim. Kenar sütaşımı yapıyorum. 1, 2 zincir sütaşımı yapıyorum. 3 trabzan. 1, 2, 3 zincir dönüş yapıyorum. Yine kenar sütaşımı yapıyorum. 3 trabzan aynı yuva içerisine. Çok basit bir model. 2 zincir, tekrar 3 trabzan.
Şimdi bu kenarda fıstıklarımızı yapacağız. 1 2 3 4 zincir. Hemen şu orta direğe bir fıstık yapıyoruz. Uzattık. 2 3 4 ve 5. 5 kere de doldurduğumuz bir fıstık yaptık. Hepsini birden çektik. Son ilmeğimi de çektim. 1 2 3. Aynı noktaya tekrar fıstık yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Aynı noktaya bir fıstık daha yaptık. Hepsini birlikte çektik. Son iki zincirimi de birlikte çektim. Şöyle bir V oluştu ya da kalp oluştu. 1 2 3 4. 4 zincir çektik. Yine kenar süt aşımı yapıyorum. 2 zincir. Kenarlar şalımızın ölçüsünü bulup da bitirene kadar bu şekilde gidecek. 1 2 3 çevirdik. Yine kenar süt taşını yapıyorum. 3 kez aynı noktaya trabzan yapıyorum. 3 tane. 1 2 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya 3 tane trabzan yapıyorum. Bir önceki sırada fıstık yapmıştık. Şimdi artırma yapacağız. 1 2 3 4. Başta 4 zincir. Hemen şuradaki zincirin ortadakini ayarlayarak şöyle orta kısmına, zincirin dalına battım ve bir tane direk oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen iki fıstığın arasına bir sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Diğer zincirin tam orta kısmını ortalayarak şöyle bir direk daha yaptım. 1 2 3 4. Başta ve sonda 4 zincir. Hemen trabzanlarımı yapıyorum. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. Artık burayı hızlı bir şekilde yapabilirim. Yeni öğrenenler bile bunu çok rahatlıkla yapabilir. 1 2 3 zincir çektik, çevirdik. Yine 3 trabzan, 1 2 3 zincir, pardon 2 zincir, 3 trabzan, 1 2 3 4 zincir. İşte direklerin tepelerine yine fıstıklarımızı yapacağız. Tam tepeye battık, birazcık çektik. 1 2 3 4 ve 5. Hepsini birlikte çektim. Son ikisini de birlikte çektim. 1 2 3 zincir tığımın üzerine aldım. Yine aynı noktaya 1, fıstıkların boyunun aynı olmasına dikkat edin. 2 3 4 ve 5. Hepsini birlikte çektim. Son ikisini de birlikte çektim. 1 2 3 4 5 zincir. Şu ara sık iğneyi atlıyorum. Diğer tepeye, diğer direğe bir fıstık daha yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. İkisini de birlikte çekiyorum. 1 2 3. Aynı noktaya yine fıstık yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Hepsini birlikte çektim. İkisini de birlikte çektim. İkinci fıstığımızı da yaptık. 1 2 3 4. Kenarlarda dörder zincirle süt taşımıza geçtik. Şimdi süt taşımı yapıyorum. 3 tane trabzan, 1 2 zincir, 3 trabzan, aynı noktaya. Şöyle bir bakalım. 1 2 3 zincir. Kenar süt taşımı yapıyorum. 3 trabzan, 1 2 zincir, 3 trabzan, Aynı yuva içerisine 3 trabzan. Şimdi tekrar fıstık modellerinin yerini kuracağız. 1, 2, 3, 4. Bakın kenarda 4. Hemen şuradaki zincirin tam ortasından bir tane direk yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şu iki fıstığın arasına bir sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şu araya tam ortaladık. Bir direk daha yaptık. Bu direklerin üzerine fıstık yapılacak. 1, 2, 3, 4, 5. İki fıstığın arasına bir sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ortaya bir direk daha yaptık. 1, 2, 3, 4. Kenar trabzanlarımı yapıyorum, süt taşımı. Kenar süt taşımı yapıp dönüyorum. Kenar süt taşımı yaptım. Bakın tekrar fıstık yapacağız. Tek bir fıstıkla başladık. Ardından ne yaptık? 2 fıstık oldu. Şimdi 3 fıstık olacak. Bu sırayı da anlatıp vedalaşacağız. 1, 2, 3 ve 4. Hemen gördüğüm artırmalı yani trabzanın tepesine fıstık modelimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı noktaya 5 kez fıstık yapıyoruz. Hepsini birlikte çekiyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu başta ve bitişte 4 zincir. Devamı hep 5 zincir. Dolamamı yapıyorum. Şuraya atlıyorum fıstığın üzerine. Hemen buraya bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımın üzerine alıyorum. Sık iğneyi atlıyorum. Tekrar Fıstık modelimi yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3. Diğer fıstık modelimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Böylelikle istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. İster yelek yap, bluz yap, ne istersen arkadaşlar. Model hem basit hem gösterişli. Tam böyle yaza damgasını vuracak harika bir yelek, hırka, şal, ne isterseniz. 1, 2, 3 ve modelimiz bu kadar. Böylelikle modelimizin anlatımını tamamladık sevgili hanımlar. Şu şekilde bir model. Evet. Burada bu şekilde durdu. Bu renkte. Gri'de de daha bir hoş durdu. Her model her renge gitmiyor arkadaşlar. Ben gri'de daha çok sevdim. Gri renkte daha bir hoş durdu model. Bunda da güzel ama gri'de daha güzel durdu sanki. Hadi bakalım, kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.